Merhaba arkadaşlar, Tasarı Akademi TV'ye hoş geldiniz. Sayısal mantığın 6. videosuyla yine karşınızdayım. Oldukça güzel sorular seçtik. Hemen ilk sorumuza bakalım. Yukarıdaki dairesel grafikte Çınar'ın kumbarasında biriktirdiği paraların sayıca dağılımı verilmiştir. Artık dairesel grafiğe nasıl başlayacağımızı biliyoruz. Merkez açıyı eksik açı varsa 360'a tamamlayarak ilk önce bir tamamlıyoruz burayı. 90 burada, 30 burada, 120. 360'a tamamlamak için buraya da kalan açı 240 dereceyi yazdık. Bunlar Çınar'ın kumbarasındaki 25, 50 ve 100 liralıkların sayıca dağılımını anlatıyormuş bize. Bunları veriye dönüştürmek adına 25 kuruşlukların merkez açısı olan 240x tane olduğunu, 100 kuruşlukların 30x tane olduğunu ve 50 kuruşlukların da merkez açı 90 derece olduğu için 90x tane olduğunu söyleyerek başlayabiliriz ama sayılar büyük olur. O yüzden ne tavsiye ediyoruz? Açıların OBEB'lerini bulun, OBEB'leriyle sadeleştirin. 30, 90 ve 240 neyle sadeleşir? 30'la. Böl 30'a 3 tane var, 3x tane 50 kuruş vardı. 1x tane yani x tane 100 kuruş ve böl 30'a 8x tane de 25 kuruş olduğunu iddia ederek soruya başla. Artık dairesel grafikte hiçbir işiniz yok. Dairesel grafiğin esprisi açıları veriye dönüştürmektir arkadaşlar. Soruya bakıyoruz hemen. 25 kuruşlukların toplam tutarı 8x tane 25 kuruş. Toplam tutar ne yapacaktır? 8x çarpı 25 kuruş. Birimlere çok dikkat edin. 100 kuruşlukların toplam tutarından kaç tane 100 kuruşumuz var? X tane. Her biri 100 kuruş, 100 kuruş. Bunların da toplam tutarı x çarpı 100 kuruş yapacaktır. Ne kadar fazlaymış bunlar? Farkları neymiş daha doğrusu? 4 liraymış. Tabi burada kuruşlar kullanıldığı için buraya 4 lira yazamam farklarına. 4 lira kaç kuruştur? 4 çarpı 100'den 400 kuruş, orayı da kuruşa çevirdik. 8 çarpı 25 200. 200x'ten 100x'i çıkardık. Aradaki fark 4 lira, 400 kuruşa eşitledik. 100x 400 kuruşsa x'in de 4 olduğunu bulduk buradan. Senden kumbarasında kaç tane 50 kuruşluk olduğu isteniyor. Çınar'ın kumbarasında 3x tane 50 kuruş. X'in de 4 olduğunu biliyorsun. O zaman cevabında ne olacak? B seçeneği 12 olacaktı. Hemen ikinci sorusuna bakıyoruz. Çınar'ın 25 kuruşluklarının yüzde kaçını harcaması durumunda 25 kuruşlukların toplam tutarı 100 ve 50 kuruşlukların toplam tutarının %50'sine eşit olur diyor. Evet, artık biliyoruz, bir önceki soruda yaptık. 8x tane 25 kuruş 30'a bölmüştük. 3x tane 50 ve x tane de neyimiz vardı? 100 kuruşumuz vardı. Peki 25 kuruşlukların toplam tutarı ne yapacak? 8x çarpı 25'ten 200x. 3x tane 50 kuruşun toplam tutarı ne yapacak? 150x. X tane 100 kuruşun toplam tutarı da ne yapacak arkadaşlar? 100x. Peki 100x ile 150x'in toplamının ne kadarına eşit olacağını söylüyordu? %50'sine. Nedir %50'si diye bakıyoruz. Yarısı 125x olabilmesi için 200x'in ne kadar harcamış olması lazım? 75x harcamış olması lazım. Senden ne kadar harcadığını istemiyor. 200x'in yüzde kaçını harcamalı diyor. 200x'in 75x'ini harcıyorsa böl 2'ye aşağısı 100 olsun. Yukarısı da 75'in yarısı 37,5 olsun. Bize bu ne anlatır? %37,5'unun evet harcanması gerektiğini anlatır diyoruz. Devam ediyoruz. Diğer mantık sorumuza bakalım. Oldukça güzel bir oyun. Şekilde 1'den 9'a kadar birim karelerden oluşan bir tablo. Evet, bazı kareleri yeşile boyanıyor. Burası çok önemli. Boyama işleminden sonra her satırın dışına boyanmamış evet birim kare sayısını yazıyorum. Mesela bakın bu birinci satırda örnekte bir tane boyanmadığı için buraya 1 yazmış. İkinci satıra geçtiği zaman satırda boyalı olmayanlar iki tane bakın burada arkadaşlar ve yine burada da iki tane. Peki bunu sütuna geçtiğinde ise sütunun dışına yazılan sayılar da o sütundaki boyalı kare sayısını veriyormuş. Bakın burada birin açıklaması burada bir tane boyandığı, ikinin açıklaması burada iki tane, burada da bir tane boyandığı anlamına gelecek. Satırda boyanmamışlar, evet sütunda boyanmışları alıyor, çok dikkat ediyoruz. Ondan sonra en sağından başlayarak yazdığımız bu sayıları arka arkaya yazıyor. 1, 2, 2, bakın burada. Sonra bu buradan devam ediyor 1, 2, 1 ve bunun adına da ne diyor? Tablonun seri numarası diyor. Aşağıdaki tablolardan hangisinin tablo seri numarası 221130'dur? Peki baktığımız zaman buraya neyi yazacaktık? Boyanmamış. Burada boyanmamış kaç tane var? Bir tane var. Tablo seri numarası 1 ile başlayacağı için biz 2'yi arıyoruz. A şıkkı olmadı. Devam ediyoruz. Peki B şıkkına baktığımız zaman yine bir tane boyanmamış var. Hayır, biz 2 ile başlamalıydık. Bu da gidecek o zaman arkadaşlar. Bunu da atıyoruz. Peki C şıkkına baktığımız zaman burada 2, burada da 2, burada bir tane boyanmamış var. Aşağıda devam ediyorum. Burada boyanmış olanı alacağım. Bir tane, evet bakın burada boyanmış. Burada 3 tane boyanmış ve burada hiç boyanmış yok. Arka arkaya bunları yazarsanız 2, 2, 1, devam et 1, 3, 0.
2, 2, 1, 1, 3, 0. Aradığımızda 2, 2, 1, 1, 3, 0'dı. Demek ki hangi tabloyu evet işaretlememiz lazım? C'deki tabloyu. Evet, devam ediyoruz. Diğer sorusuna bakalım. Buna göre aşağıda verilenlerden hangisi bir tablonun seri numarası olamaz? Peki boyanmış ve boyanmamış toplam 9 tane karemiz var arkadaşlar. O zaman bu numaraların toplamı bize her zaman, hepsi için konuşuyoruz, 9'u vermek zorunda. Çünkü bir tane boyanmamışı burada alıyorsunuz. Boyanmamışları bakın burada aldık. 1 yazdık buraya. Buraya 2 yazdık. Buraya da 2 yazdık. Boyanmışları da bunu bakın burada aldık. Bunları burada aldık. Herhangi bir kesişen yok. O zaman bu numaraların toplamı her zaman 9'u vermeli. 3, 6, 9. Bu olabilir. Evet, baktığınız zaman 3, bu ikisinin toplamı 3 ve buradan da 3. Bunların toplamı da 9 yapıyor. Bu da bir tablo numarası, seri numarası olabilir. Evet, 3, 3, 3 fazlalık var. Bunların toplamı kaç yaptı? 10 yaptı. Demek ki aradığımız seçenek C seçeneği olacak. Bu bir tablonun seri numarası olamaz dememiz gerekiyordu arkadaşlar. Devam ediyoruz diğer sorusu. Tablo seri numarası 3. sorusu 2 1 2 1 2 1 olan bir tablo kaç farklı şekilde oluşturulabilir? Evet, bu soru biraz zor. Tek tek bunu deneyeceksiniz. Mesela 2 tane, evet tek tek yazacağım. İlk numaramız 2 bakın. 2 tane boyanmamış. Bir tane boyanmamış. Evet, burayı boyarsak yine 2 tane boyanmamış olacak. Bakın buraya bunu da hallettik. Bir tane boyanmış, 2 tane boyanmış ve bir tane boyanmış geldi. Birincisi bu. Devam ediyorum. Başka nasıl olabilir? Peki şuraları boyasak yine aynı şeyleri elde ederiz bakın arkadaşlar. 2 boyanmamış, 1 boyanmamış, 2 boyanmış, 1 boyanmış, 2 boyanmış ve 1 boyanmış. Üçüncüyü çiziyoruz. Onları kendi işlerinde değiştire değiştire bunu düşünmemiz gerekiyor. Şurayı boyasak aşağıda şu ikisini ve şurayı boyasak yine 2 boyanmamış, 1 boyanmamış, 2 boyanmamış, 1 boyanmış, 2 boyanmış ve 1 boyanmış. Üçüncü tabloyu çizdik. 4. Bu sefer de şu ikisi ve şurayı boyasak 2 boyanmamış, 1 boyanmış, 2 boyanmamış. Evet, 1 boyanmış, 2 boyanmış ve 1 boyanmış ve son olarak da sağ tarafa taşımanız gerekiyordu şunları. Şurası ve şurayı da boyayalım. 2 boyanmamış, 1 boyanmamış, yine 2 boyanmamış, 1 boyanmış, 2 boyanmış ve 1 boyanmış olmak üzere 5 farklı şekilde tabloyu doldurabilecektik arkadaşlar. Evet, oldukça hoş, biraz zor bir soru. Yıldızımızı koyalım. Diğer sorumuza bakalım. Yine çok güzel bir oyun. Fitoşiki'den bahsediyor. Eşitsizliğe göre Sayıları sıralamaya dayanan bir oyun. Oyunun kuralları aşağıda verilmiştir. Örnek çok açıklayıcı. Her satır ve her sütunda n çarpı n'lik bir fitoşiki'de birden n'e kadar tüm rakamlar yalnız bir kez yer alır. Örneğin 3 çarpı 3'te 1, 2, 3. Yani 4 çarpı 4'te 1, 2, 3, 4 rakamları her satır ve her sütunda bir kez yer alır. Bazılarının arasına semboller koyuyor. Büyük ve küçük sembolleri ardışık 2 kutu arasına. Mesela 3 ile 1'in arasına koymak istersek tabii ki 3 büyüktür 1 olduğu için böyle koymamız lazım. Burada da yine 3 ile 2 arasına koymak istiyorsak işareti tabii ki yine 3 büyüktür 2 olduğu için bu şekilde koymamız gerekiyor. Benzer şekilde bu tabloyu doldurduğumuzda diyor yeşil, pembe ve mavi yere sırasıyla hangi eşitsizlikler gelmelidir? Peki en altta bakın kopya vermiş bize. 1 ve 2 yazılacak buraya çünkü 3 var. Her biri bir defa kullanılacaktı. Buraya 1'e 2 yazamazsın çünkü 1 büyüktür 2 olur. 2'ye 1 olmak zorundaydı arkadaşlar burası. Kesinlikle evet, tek yerleştirme 2'ye 1. Peki burada 3 varsa 1 ile 2'yi buraya yazacağım. 1 ile 2'yi buraya yazacağım yine. Tabii ki 2 birden büyük olduğu için o da bu şekilde olmalı. O zaman burada 3 eksik kaldı. Burada 1 ile 2 var bakın. Burada da 3 eksik kaldı. 3 ile 1 var. Burada da 2 eksik kaldı. O zaman yeşilde 3 büyüktür 2. Yukarıya doğru olmalı. Evet, yeşil yukarıya doğru, aşağı doğru değil. Bunları eledik. Evet, pembe sola doğru değil mi? Kol bakın 3 büyüktür 2 olmalı. Bu olabilir. Bu gitti. Bu da olabilir. Mavide ise kol yukarıya olmalı. Çünkü 2 birden büyük. Baktığımız zaman hangi seçenekte göreceğiz? A seçeneğinde göreceğiz arkadaşlar. Evet, devam ediyoruz. Diğer sorusuna bakalım. Verilen fitoşiki eşitsizlikler sağlayarak doldurulduğunda x, y, z yerine gelecek sayıların toplamı kaç olur demiş. Hemen bakıyoruz. Peki şurayla başlamak istiyoruz. Burada 3 var. 1'den 4'e kadar sayılar yerleştirilecek. Çünkü 4 çarpı 4'lük bir fitoşikiden bahsediyor. O zaman 3 buraya yazılan ve buraya yazılan sayıdan büyükmüş bakın. Yani buralar 1 ve 2'dir. Buraya 4 kalır. Peki buraya mı 1 yazacağız? Buraya mı 1 yazacağız? Ona da şu karar versin. Buraya 1 yazarsanız 1 büyüktür. Ama 1'den büyük bir şey, evet 1'den küçük bir şey olmadığı için buraya 1 yazamazsın. Burası kesinlikle 2'ye 1 olarak doldurulmalı. Demek ki burası da 2 büyüktür. 1 olarak yazılmalı. Burada da eksik olan ne var? 4 var diyoruz. Daha sonra aşağı gidiyoruz bakın arkadaşlar. Burada 4'ümüz var. Buraya 3 yazabilir miyiz? Hayır, çünkü 3 burada mevcut. O zaman 1 ve 2 buraya yazılacak. 2'ye 1 olarak yazmalısın ki çünkü burada 2 birden büyük olmalı. Buraya da 3 kalacak. Daha sonra Evet, şuraya bakalım. Şuraya bakalım. Burada 2 ile 3 var bakın. 1 ile 4 yazılacak. 1 burada olduğu için bu satırda buraya 1 yazamıyoruz. Demek ki buranın adı 4'e ne olmalı? 1 olmalı arkadaşlarım. Peki en son nereye bakacağız? Z'ye bakacağız. Peki Z kaç olmalı? Z'yi düşündüğümüz zaman burada 4 olduğu için arkadaşlar bakın bu satırda buraya 4'ü yazamıyoruz. 4'ün yeri burasıdır. Demek ki Z'de ne olmalı? 2'ye eşit olmalı. Evet, Z'nin yerine 2 yazılıyor. X'in yerine 4 yazılıyor. Y'nin yerine de 1 yazılıyor. Bizden istenilen toplam 4, 1 daha 5, 2 de buradan. Evet, 7 olacaktı. Cevabımız D seçeneği olacaktı arkadaşlar. Evet, 6. videomuzun son sorusuydu aynı zamanda. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Herkese iyi çalışmalar diliyorum arkadaşlar.